Dr.driving 2 para hileli mod nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Chrome'a giriyoruz. Girdik. Giriliyor. Buraya yazıyorsunuz ki arkadaşlar. Dur. Ben şu 100 kamı kapatayım. Şuraya yazıyorsunuz.
Abi çorbaya bak abi.
Arkadaşlar.
Abi çorbaya bak.
Tamam. Tamam.
Oha kahverengi.
Arkadaşlar. Şimdi buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Distr D R Driving, dur, DRM dedim. Driving 2.
Abi bütün arabalar soracak abi.
Tamam. Burada öyle de diyebilirsiniz.
Bütün arabalar soracak.
Para hileli, araba hileli diyor. Ben onu annemin telefonunda da indirdim. Şöyle indiriyorsunuz şunu. Şurada şöyle gösteriyor. Driving Distr Driving 2 V1.48 mod APK indir 24 MB diyor. Ona tıklıyorsunuz. Short URL link diyor. Şöyle 5 4 3 2 1 oyun indir diyoruz arkadaşlar. APK indir diyor. Lütfen bekleyin. 0 ise tamam. APK dosyasını indir diyoruz. İnşallah Cloud Mail Ru diye bir yere geçiyor arkadaşlar. İnşallah oradan da indirilir. Ben annemin telefonunda denedim. Oraya attı arkadaşlar. Şöyle https://gameland.com diye bir yere geçti. Değil. Şöyle Cloud altın bir şeyler diyor. Hani indiriliyor arkadaşlar. Hızlı hızlı indiriliyordu. Bakayım. Evet arkadaşlar. Hızlı hızlı indiriliyor. Ben bunları Şöyle Driving Driving 2 1 4 8 mod Android oyun kulüp APK diyor arkadaşlar. O burada şu o yüklendi mi şurada bir uyarı çıkacak. Yüklendi diyecek. Driving bir şeyler diyor işte. Aynısı aç diyorsunuz. Uygulama hazırlanıyor diyor. Driving 2 tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle yükleniliyor.
Yükleniyor.
Sus. Kardeşim konuşup duruyor, özür dilerim. Oynayacağız biraz daha arkadaşlar. Bu biraz uzun sürebilir. Annemin telefonunda bu hemen yüklendi.
Ama senin bayağı.
İnşallah bunda da rahat oynayabiliriz arkadaşlar. Uygulama yüklendi. Hemen şurada bitti diyelim. Hemen açmak istiyorsanız aç diyorsunuz. Eğer
Abi bak cam şey açıldı.
kendiniz şuradan aç, tamam.
Abi bak cam açıldı.
Tamam. Hemen buradan girmek istiyorsanız da bitti deyin. Tamam. Şu an girdi arkadaşlar. İnşallah kasmadan bir şey yapmadan oynanılır arkadaşlar. Benim Android sürümüm 8.1.0. Dister 2048 ne ya? Sud diyor arkadaşlar. Bak hemen ben video çekerken hemen bu geldi. Bak deli ya, deli. Niye geliyorsun? Senin yüzünden olmuyor. Şuradan şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve arabalarınıza bakıyorsunuz. Bir sürü arabalarınız açılmış oluyor. Şöyle ben buradan hangi arabaları sevdim arkadaşlar? Ya bir gitmedi. Şuradan bir bakalım. Şunu Park Psycho yine Cha Jaib. Onları sevdim arkadaşlar. Bir de şurada Seat Leon gibi bir araba vardı. Seat Leon. Heh, bu arkadaşlar Omji diyor. Seat Leon aslında ama Omji diyor arkadaşlar. Hemen şuradan bölüm 1 diyelim. Trafik lambası. Buradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ben şuradan Seat Leon gibi arabayı seçmek istiyorum. Yarış diyoruz. Böyle arabanın kendisini de göstereyim arkadaşlar. Trafik lambası kariyeri. Güzel arkadaşlar. Hiç kasmıyor. Aslında ben bu oyunu da tavsiye ederim. Sıkıldığınızda oynanılabilecek oyun. İnternetsiz herhalde. Drift. Drift puanını aldık arkadaşlar. Allah Allah, tamam tamam tamam. Hop. Tam kırmızı yanacakken geçtim arkadaşlar. Hadi yeşil. Tamamdır. Oraya park ediyoruz arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Tam da güzel park ettim. Toplam kazanç. Şunları açalım. Zamana karşı bence JB seçelim. Bu daha da hızlı gider. Allah. Kaza yaptık arkadaşlar be. Yeniden deneyelim. 2 1. Şöyle dönüyoruz. Şöyle. Bitiriyoruz arkadaşlar. Tam 22.10'da güzel oldu arkadaşlar. Devam et. Tamamdır arkadaşlar. Aslında bu güzeldi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Daha fazla videonun gelmesi için aşağıdan abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.